Oh my my god man.
Allah. Oh my god. Ta ta Oh my god man.
Aa öldü. Öldü.
Oh fucking oh fucking shit. Oh my god man. Oh shit is really man. Oh shit.
Ah!
Oh! Kerem bana aç, bana aç, bana aç. Ananı avradı. Ben buraya boşluk diye biliyordum.
Ananı avradını.
Oh shit man. Yürü Fener'le yürü.
Arkada olmayacağım.
Öncü ol sen. Kerem yanında mısın sen? Ananı geliyor. Koşun, koşun geliyor. Koş. Koş. Koş geliyor, koş.
Yürü.
Ananı götümde.
Arkamda öldük.
Vallahi götümde. Geldi.
Yemin ederim öldük.
Götümde şu an. Götümde.
Dur, dur. Dur. Bu adamlar yer değiştiriyor.
O beyinsiz, o beyinsiz ki hanginiz o beyinsiz? Yavaşça götünü önümden çek ve yürü. Yürü. Çabuk yürü. Önümden yürü. Çabuk. Oğlum pide götünü çek ve önümden yürür müsün hadi.
Ya.
Al. Böyle mi ya? <laughs>
Ya of. Aa! Bura boş bok bir yere çıktı. Bu ne?
Onu <laughs> Gel gel. Aa! Allah seni kahretsin.